Selamünaleyküm Abdestli Hoca TV izleyicileri. Gençler Yarışıyor adlı yarışmamızın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Şimdi eski yarışmacılarımızdan birini davet ediyorum. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok şükür. Kendinden bahsedebilir misin?
Bahsedeyim. Zaten ilk videodan belki tanıyanlar olur. Adım İlyas Taha Karalı. Kozanlıyım. 17 yaşındayım. İlk katıldığımda hediye alamadım. Ama inşallah bu sefer daha iyi çalışıp daha iyi bir şekilde kitabımı kazanacağım inşallah.
İnşallah diyoruz. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
İlk sorumuz. Zamanında tutamadığımız bir orucu daha sonra tutmaya ne denir?
Kaza orucu.
Doğru cevap. Tebrikler. İlk soruyu bildin. Heyecan var mı?
Yani biraz var.
İkinci soruya geçelim. İslam'da malı olanın vermekle yükümlü olduğu malıyla yaptığı ibadetlere ne denir?
Zekat.
Doğru cevap. Tebrikler. İkinci soruyu da bildim. Ve üçüncü sorumuz. Allah'ın her şeyden önce de sonra da var olmasına karşılık gelen sıfat hangisidir?
Kıdem.
Doğru cevap. Tebrikler. Üç soruyu da bildin. Ödülümüzü alalım. Şöyle takdim edeyim. Her ödülü kazandın. İlk yarışmada kazanamamıştın. İkinciden kazandın. Nasıl hissediyorsun? Nasıl bir duygu?
Yani çok mutluyum. Birinci de aslında soruları biliyormuşum da biraz da heyecandan kaybetmişim gibi. Bu yarışmada ikinci kez olmaktan mutluyum. Buradan Abdestli Hoca'ya beni ikinci defa çağırdıkları için çok teşekkür ederim. Kitabı inşallah en kısa zamanda okuyacağım ve çevreme de paylaşacağım. Evet, vereceğim.
Bu güzel görüşlerin için teşekkür ederiz. Tekrardan katıldın. Yine teşekkür ederiz. Başka yarışmalarda görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Gençler Yarışıyor adlı programımızın bu bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.